Uzunca bir süre geçmesine rağmen kalıcı bir barışın sağlanması yönünde ciddi adımların atmamış olması sürece dair umutlarımızı her geçen gün azaltılmış, yeni de çatışmalı bir sürecin başlamasına dair endişelerimizi artmıştır.
Barış için umutlarımız azalıyor dediler, kaygılarını dile getirdiler.
Lideri Abdullah Öcalan'ın iki bin on üç Nevruz'unda yaptığı
Diyarbakır'da bir araya gelen İnsan Hakları Derneği'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki şubeleri müzakere süreci için önerilerini sıraladı.
içine çeken çözüm sürecinin mimarlarından olan Sayın Abdullah Öcalan'ın bir an önce özgürlüğüne kavuşmalıdır. iki. Kürt meselesinin demokratik bir zeminde çözümü için başlatılan süreç bir takvime bağlanmalı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sürece dahil edilmeli.
İnsan Hakları Derneği Bölge Temsilcisi Şevket Akdemir, hükümeti müzakere sürecinde adım atmamakla suçladı.
Hükümet tarafından atılması gereken adımlar hala atılmamış. Müzakere aşamasına geçilmemiştir. Demokratik, sivil bir anayasa yapılmamış. Ana dil konusunda cesur adımlar atılmamış. Düşünce ve ifade özgürlüğü önündeki engeller kaldırmamıştır.
Akdemir, müzakere sürecinin ufak bir provokasyonda dahi bitebilecek duruma geldiği uyarısını yaptı.
Adı altında yapılan operasyonlarla Kürt siyasetçileri ve insan hakları savunucuları ile hasta mahpusların